Burada, oraya gitti.
İkroş.
Daha yeni buradaydı lan.
Dikkat et. Ne kadar tırmanacaksın bakalım.
Özlem.
Gözlüklerin düşecek yahu. Alya. Uçurayım seni.
Yavaş.
Helikopter kaydırak. Gel bakalım İkra. Hadi gel. Hop. Hoppa. Sıra Alya'da. Geliyor musun Asya? Gel gel.
Tamam hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz gidiyoruz.
Hayır. Uğur o boşluktan düşmez mi?
İlla gelmiyorum diye gitmemiz mi gerek?
Hayır babacığım gideceğiz, yemek yiyeceğiz, eve gideceğiz.
Kolay gelsin.
İbrahim abi geldi mi?
Nereden kayıyorsun bu sefer buradan? Hoppa.
Bir şey göstereceğim.
<laughs> Göster bakalım. Gel İkroş. Ne oldun sen şimdi orada? Bak bakalım.
Ne?
Deney mi yapıyor orada biri? Bakayım sana bakayım şimdi.
Var. Kat, kat, kat. Abi.
Kay. Hop, Asya bir. Kaç Alya? İkra geliyor. Arkandan Alya geliyor.
Sultan Aliye.
Ah, başka arkadaş bulduk kendimize. Alya gel sen de.
Nerede kaydı?
Asya, İkra'yı da al.
İkra'yı almadın mı?
Oradan kay, oradan kay.
Anne ben de zıplayacağım.
Zıpla aşkım. Gözlüğünü verebilirsin istersen. Verecek mi? Yükseğe. Yükseğe. Zıpla anneciğim.
Atla. Ali'ye çık sen oradan, Ali'ye çık.
Baba. Bakın o.
Gitme vakti geldi mi?
Gelmedi. Gelmedi.
Gidiyor muyuz Alya?
Gidiyoruz.
İkra, bay bay yap.
Hadi Asya, hadi Asya.